Şimdi dediniz ki az önce işte Cumhuriyet'in ilanıyla beraber tekkeler, zaviyeler kapatıldı, dergahlar kapatıldı, medreseler kapatıldı. Ama anladığım kadarıyla tam da kapatılmamış. Yani toplum kendi içerisinde bu yapıyı gayri resmi biçimde sürdürmüş.
Şimdi oradaki şuydu. Orada atamalar meşihattan, devlet tarafından yapılıyordur.
Tabii.
Ondan sonra maaşlar vardı. Ondan sonra müntesiplerin bazen askerden muafiyetler vardı.
Biri vardı.
Bu gibi işler istismara da sebep oldu. Medreseye yazılıyor ağanın çocuğu askere gitmeyeyim diye. Ondan sonra yok tekkeye kayıt oluyor. Bu tekkenin şeyhinin diyelim ki sarayla alakaları iyiyse buna işte bir, yani menfaatler de girdi bu işin içine. Bu kapatılmaktan sonra sırf Allah rızası için zikredeyim diyen geldi dedi ki yani yok iyi oldu manasında diyemem çünkü onun da tam boyutunu bilmiyorum.
Yani kapatılması iyi oldu aslında yanında.
Yalnız hepsi bozuldu manasında değildir. Bir bozukluk vardır. Fakat bunun ekseriyeti bozulmuş da diyemeyiz. Fakat tabii ki bir bozulma olmasa da Allah diyor size verdiği nimeti innallâhe lâ yugayyiru mâ bi kavmin hattâ yugayyiru mâ bi enfusihim. Kur'an siz kendinizi değiştirmeden Allah size verdiği nimeti değiştirmez diyor. Bu ayete göre bir değiştirilme olmuş ki aslından çıkarılma olmuş ki böyle şeylerle karşılaşılmış bu müesseseler hakkında. Ve lakin tabii ki Mahmud Efendi'nin durumu gibi burada bir meşihat yok, bir onama yok, bir şey. Bu Diyanet'in camisinde imamken herkese hitap edilen bir durumda. Denetçisi var, müfettişi var, Diyanet. Bu ne oluyor? Sen 100 kere Sübhanallah ve Hamdi'yi çeker, şu kadar sevabı var. Veya bunu sistematik halde, bunun izahı aslında şu. Mesela Osmanlı'da bu sistemleri kurmuşlar. Her namazdan sonra 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber, bu her camide yapılır.
Niye 33?
Peygamberimiz hadiste öyle, Buhari hadisinde öyle. Diyor ki her namazdan sonra bunu derseniz, geçmiş ümmetleri geçerseniz hiçbir ümmet de size yetişemez. Şimdi vakit olmadığı için Arapçalarına çok giremiyorum. Bu Buhari hadisidir. Bu oturmuş bu sistem. Fakat evvelce sahabe zamanında herkes kendi. Sessiz. Namaz bitti. Herkes zikrine meşgul oluyor. Biri uzun kalır, biri kısa kalır. İşi olan gider. Şimdi Osmanlı burada ticaret, alışveriş tabii ahir zaman. Ne bir sistem koyalım, bu unutuluyor. Ne yapalım? Müezzin ilan ediyor. Komut veri gibi. Müezzinin ilanıyla bunu yapıyor. Bu sünnetin aslına muhalif değil. Çünkü bunun aslı sünnettedir. Şekli bunu bidata çevirmez. Aslı sünnettedir. Biz buna bakarız. Şimdi minare, o Efendimiz zamanında yoktu ama Bilal'e üste çıktı oku demesi minareye delildir. Aslı sünnetteyse şekline uydurma denemez. Bu durumda bu bizim anladığımız zikir boyutunda da Nakşibendi Hazretleri gibi zatlar bunu bir sisteme koymuş. Mesela demiş ki benim anladığıma göre bu az zikir yeterli olmuyor, kalbi tam temizlemiyor. Cevezkurullah ketiran, Allah'a çok zikredin buyuruyor. Birçok ayette de hiçbir şeyin çokluğu emredilmiyor Kur'an'da. Ne namaz ne bir şey. Bir tek zikrin çokluğu emrediliyor. Çok ayet var. Ve zâkirinallah ketiran, çok zikredenler. Bu zikir çok olacak, bir sayı koymuşlar. Bunu 5000 la ilahe illallah diyelim. İlk başta Allah diyelim. Böyle bir sene böyle devam et. Sonra la ilahe illallah dersin.
Bu sistemleştirilme yani Osmanlı'daki işte tesbihin vesaire müesseseleştirilmesi gibi. Yani birinci ezan, ikinci ezan. Komutlar yani. Şimdi bu bazı tabii kuruluşlar bunu eğer ki kadrolaşmaya çevirdiler de siyasete sızalım, bürokrasiye girelim, yok efendim holdingleşelim, güç unsuru yapalım, bu kadar sevenimiz var, bu zikirleri yapan bu kadar insan var hesabı yaptılarsa, ki yapanlar var, biz bunlarla hiçbir zaman alakadar olamayız. Çünkü biz üstadımızdan gördüğümüze göre şirketleşme bile yapmayın diyor. Ali Haydar Efendi'nin bir sözü var. Diyor ki benim çok sevenim gelip benden böyle zikir öğrenip yapan vardı. Fakat birbirinden borç alıyorlar, biri birini ödemiyor, bu sefer bana kızıyor. Adam zikri de bırakıyor. Şirket ortak oluyorlar, biri birine hainlik yapıyor, Kur'an'ı zikri de bırakıyor, namazı da bırakıyor. Derdi ki Ali Haydar Efendi'nin usullerinde, biz derdi şirket ortaklığı da yani cemaat arasında şirket ortaklığı herkes kendi işini yapsın. Şirket ortaklığına bile girmeyin. Aslında en çok yani birbirini tanıyanlar ortak olmalı ama şimdi zaman başka zaman, menfaatlere alet oluyor, istismar oluyor, borç alıyor, ödemiyor. Geliyor bir sakal bırakıyor, bir hareket falan, işte karısını kapatıyor, ondan sonra milletten iyi bir para toplayıp dükkan açacağım yardım edin hayır hasene kabilinden. Bu sefer ödemiyor, kayboluyor, gidiyor. Ta Ali Haydar Efendi bunları çözmüş.
50 sene önce görmüş bunları.
Ha, tabii o. Diyor ki borç bile alıp vermeyin diyor. Neden? Borcu ödemez, İslam'a kızarsınız, namaza kızarsınız, namazı bırakırsınız diyor. Biz böyle bir sistemden geldiğimiz için biz bana o zaman işte efendim bu şeyler kuralım. Külliye zamanlarında biz 50 bin, 100 bin kişiler toplanıyordu. Bizi de bir şey zannettiler, korktular bizden. Biz hiç korkulacak bir adam değiliz. Böyle çok basit, tek başına münferit yaşayan bir adamız. Ama tabii o zaman işte finans kurumu kuralım. Çok teklifler geldi. Daha finanslar yeni başlıyor falan. Bizim öğrenimimize göre bunlar bize uymaz.
Şimdi oralara geleceğim.
Niye? Şimdi sen efendim bunu kur, ondan sonra biri bir hainlik etsin, hortumculuk etsin veya bir şey yapsın.